Bu videoda Apple Watch'la bir gün nasıl geçirilir kısaca sizlere e, bahsetmeye çalışacağım. Benim için Apple Watch bir kol saati değil, o bir koç, o bir kişisel antrenör. Sağlıklı yaşam için ve uzun ömür için giyilebilir teknolojinin en iyi kullanılmış örneklerinden bir tanesi. Peki sahip olduğunuz Apple Watch ya da sahip olmayı düşündüğünüz Apple Watch hangi alanlarda ne kadar fonksiyonel kullanılabiliyor? Bir daha göz atmak lazım. Çünkü o bir saatten çok daha fazlası. Giyilebilir teknoloji, teknoloji endüstrisinin en hızlı gelişen sektörlerinden biri. Temel fitness takip cihazlarından son derece geliştirilmiş ve akıllı saatlere kadar, hatta sanal ve arttırılmış gerçekliği olan kulaklıklara kadar her yerde kullanılıyor. Peki neden bir Apple Watch'unuz olmasın ya da Apple Watch varsa neden daha verimli kullanmayalım? Evet, güne çok erken başlayan biri olarak uyku uygulamasını tabii ki çok severek kullanıyorum. Uyku aslında gerçekten hem sağlığımız için hem de bağışıklığımızı güçlü tutmak için çok önemli faktörlerden bir tanesi. Evet, uyku uygulamasına birlikte girdiğimizde yatma planımı görüyoruz. Benim yatma planım hafta içi her gün yirmi bir otuz beş ve uyanmam sıfır beş otuz beş. E, ayrıntılı olarak baktığımız zaman da şimdi göreceğiz. Hafta içi her gün yirmi bir otuz beş sıfır beş otuz beş, çarşamba günü yirmi üç on bir şeklinde bir düzenleme yapmışım. Apple Watch'taki uyku uygulamasıyla yatma zamanı planları yaratabiliyorsunuz. Saatinizi uyurken takarsanız Apple Watch uykunuzu takip ediyor. Yine uyku uygulamasından ne kadar uyuduğunuzu ve son on dört güne ait uyku eğilimlerinizi görebilirsiniz. Ben Apple Watch'la birlikte uyumayı çok seviyorum. Çünkü e, sabahları bir alarm sesi yerine Apple Watch'un o minik dokunuşlarıyla uyanmak son derece keyifli oluyor. Mutlaka siz de deneyin derim. Uyku uygulaması e, aynı zamanda iPhone'unuzdaki sağlık uygulamasının içindeki içinden de yine ayarlarını değiştirerek takip edebileceğiniz bir uygulama. Gün içinde kullandığım bir başka güzel özellik de Apple Watch'a özgü olan üç halka. Hareket, egzersiz ve duruş. Amaç tabii ki bu halkaları kapatmak. Apple Watch'a özgü olan bu üç halka aslında gün içerisinde müthiş motive ediyor insanı. Bu üç halkada amaç tabii ki halkaları kapamak. Burada e, hareket, egzersiz ve duruş halkalarını kapamak e, kesinlikle hedef. Yaptığınız her harekette saatiniz gün içinde harcadığınız kaloriyi sizin için hesaplıyor. Mesela çocuğunuza yemek hazırlarken, e, merdivenlere çıkarken, ofisin içinde adım atarken harcadığınız kaloriyi gün sonunda halkalarınız kapandıysa ya da kapanmadıysa görebiliyorsunuz. Hatta geçmişe yönelik de görebilirsiniz kalorilerinizi. Mesela size küçük diyorlar, gün içinde otuz dakika egzersiz yaparsanız hareket halkanız kapanır. Gün içinde on iki farklı saatte birer dakika gezinerek de duruş hedefine ulaşabiliyorsunuz. Aktivite hedeflerinizi değiştirmek için de Apple Watch'unuzdaki e, aktivite halkalarını açıp yukarı kaydırarak oradan e, değişiklik yapabilirsiniz.
Apple Watch'un bu güzel özelliklerinin dışında bir de fitness antrenman özelliğini hem çok kullanıyorum hem çok seviyorum. Burada bisiklete binme, yüzme, koşma, tırmanma gibi aslında yapabileceğiniz bütün aktivitelerle ilgili seçenekler var. Bunlardan hangisini yapıyorsanız seçerek gittiğiniz mesafe, yaktığınız kalori, harcadığınız zaman şeklindeki verileri alabilirsiniz. Ee, örneğin yüzerken gittiğiniz mesafeyi öğrenebiliyorsunuz. Ee, mesela koşu bandında zaten koşu bandı süreyi ve e, kaloriyi bazen veriyor diyebilirsiniz ama açık alanda e, gittiğiniz metre ya da bir e, havuzda yüzerken e, gittiğiniz mesafeyi yine Apple Watch'unuzu çıkarmayarak çok rahat öğrenebiliyorsunuz. Peki neden seçeneklerde açık alan ve kapalı alan belirtilmiş? Ee, şöyle hareket ederken daha hassas ölçümler sunmak için bunu yapıyor. Yükseklik değişimlerini gerçek zamanlı takip ediyor Apple Watch. Yokuşlarda ya da yokuş aşağı inerken ölçümleri farklı olabilsin diye. Apple Watch'un en belirgin ve beni en cezbeden özelliklerinden biri de insan yaşamında sağlığı birinci planda tutarken bir tarafta harekete geçmemizi sağlarken bize veriler de sunması. E, veriler sunması derken şöyle, bizim sağlığımız ne durumda? Apple Watch Series altıda kanımızdaki oksijen miktarını ölçebiliyoruz. Bu gerçekten inanılmaz bir teknoloji. Vücudumuzun oksijeni ne kadar iyi absorbe ettiğini ve vücudumuza dağılan oksijen miktarının ne kadar olduğunu anlamamızı sağlıyor bu uygulama. Mesela egzersiz anında örneğin daha yüksek görebilirsiniz oksijen seviyenizi. Nefes darlığı, hızlı kalp atışı durumlarında kandaki oksijene bakarak bir nebze rahatlayabiliyoruz. Kandaki oksijen miktarını hiçbir bağlantı olmaksızın çevrenizde ya da yanınızdaki herhangi bir arkadaşınıza da Apple Watch'u takarak e, ölçebileceğinizi de unutmayın. Bir diğer sağlık özelliği de E K G çekmesi. Bu da çok heyecan verici ve inanılmaz bir başarı. E K G aslında tabii ki bir kalp krizini ölçmüyor ama doktorlara da e, kritik bilgileri verebiliyor. Şimdi mesela beraber benim E K G'mi çekebiliriz.
Şimdi birlikte E K G çekelim örneğin bana. Kolumu hareket ettirmemeye özen gösteriyorum. Zaten E K G uygulamasını tıkladığınızda e, sizi yönlendiriyor. Şimdi Dijital Crown üzerine e, parmağımı yerleştiriyorum ve hemen başlıyor. Evet, sinüs ritmi ortalama altmış yedi çıktı. Bu E K G atriyal fibrilasyon bulgusu göstermiyor yazıyor. Yani bir ritim bozukluğunu, bir ritim bozukluğu hastalığı bahsedilen, bunu gösteren bir sistem değil ama hekiminizi ortalama yine de bilgilendiren bir sistem.
Apple Watch'la bir gün içinde başka neler yapıyoruz? Apple Watch demek aslında telefonunuzu kolunuzda taşımanız demek. Akıllı saatler zaten Bir anlamda bu amaçla yola çıktı ama Apple Watch'un özellikleri onu diğerlerinden ayıran en belirgin ve en inanılmaz özellikleri. Şimdi tabii ki mesajlaşmalarınızı yapabiliyorsunuz. Telefonunuzda kontrol ettiğiniz her şeyi Apple Watch'tan da görebilirsiniz. Sabah kalktık, giyinme odasına gittik. Telefonumuzu aramamıza gerek yok. Apple Watch'umla uyandığımı söylemiştim zaten. Hava durumuna bakacağız, ne giydiğimize karar vereceğiz. Hemen Siri'ye sesleniyorum. Telefona da yaptığım gibi Siri e, hava durumunu bana söylüyor, ona göre giyiniyorum gibi yine bu tip özellikleri de kolayca ulaşabilmemiz için kolumuzda oluşuyla büyük konfor sağlıyor. Hey Siri.
Dinliyorum.
Bugün hava nasıl?
Şu anda hava parçalı bulutlu ve sıcaklık on sekiz derece.
Yine sağlık uygulamalarına dönecek olursak Apple Watch'taki güzelliklerden bir tanesi de e, nefes almayı hatırlatıyor bize. Aslında tabii ki nefes alıyoruz ama yapılan pek çok araştırma var. Doğru nefes alarak insan ömrü uzuyor, uzayabiliyor diye. Bizim için bir dakikalık seanslar hazırlamış Apple Watch. Siz eğer uygulamak istemiyorsanız ya da unuttuysanız sizin için bu hatırlatmaları da yapıyor. E, hep birlikte sizinle beraber Apple Watch e, nefes alıyor. Evet, nefes almak da çok çok önemli. Ara ara bize hatırlatıyor Apple Watch nefes almamız gerektiğini. Ama eğer biz hatırlarsak da bir dakikalığına her şeyi durdurarak şöyle güzel bir nefes alabiliriz. E, nefes seanslarını da kaçırmamaya dikkat ediyorum mesela gün içinde. Ve tabii ki şehir içi trafikte ya da şehirler arası yollarda, özellikle İstanbul'u bilirsiniz. İstanbul trafiğinde e, müzik ve podcastler yine Apple Watch sayesinde e, daha hızlı ulaşılabiliyor. Telefonumuzdaki tüm arşive, müzik arşivine ve podcastlere e, Apple Watch sayesinde hızlıca ulaşıp dinleyebiliyoruz. Apple Watch'un gerçekten inanılmaz özellikleri var. Ee, yine bir anne olarak çocuğumuzdan uzaktayken onun e, eğitimiyle ilgili her şeyi çok rahat takip edebilirsiniz. Takvimde ona ait randevuları ya da işte etkinlikleri görebiliyorsunuz. Ya da derse girmediğini, telefonunuz çantanızdaysa, bunu birebir yaşadığım için söyleyebilirim. Derse girmediğini küçücük bir titreşim ve mesajla şöyle baktığımızda hemen e, şey görerek harekete geçebiliyoruz. Aslında tüm kontrolün yine biz annelerde olduğunu çok rahatlıkla gösterebiliyor. Apple Watch'u bu anlamda da bir kez daha benim için vazgeçilmez kıldığını söyleyebilirim. Atlanmaması gereken önemli özelliklerden biri de aslında sizin başınıza bir şey geldiğinde bunun darbeli ve düşme şeklinde olması gerekiyor. Saat kolunuzdayken düştüğünüzde hemen devreye girip size kolunuzda titreyerek Ulaşmak ister misiniz diye soruyor. Düştünüz galiba diyor. En yakın, sizin atadığınız en yakın kişiyi anında arıyor. Ya da gerek duymuyorsanız kapatıyorsunuz. En yakın acil merkezini arayabiliyor sizin için. Mesela ben bu kış bunu birebir yaşadım. E, kayarken düştüm. Etrafımda hiç kimse yoktu. Tek başımaydım. Ve hemen saatin o hareket algısı devreye girdi ve bana yardım isteyip istemediğimi sordu. Ben de orada e, özelliği kapattım. Gerçekten kendimi kötü hissetseydim ve bir ağrım olsaydı orada atadığım kişi eşimdi. Onu arardı. Ama bunu böylece test etmiş oldum. İleri yaşlar için aslında belki düşünülmüş bir özellik. Yani genç yaşlı her bireyin başına gelebileceği için ve birebir deneyimlediğim için asla atlanmayacak ve gerçekten gerekli bir özellikmiş, onu anladık. Şimdi son olarak da Apple Watch'unuzda hangi uygulamaları görebilirsiniz? Kısaca ona bakalım. Hep söylediğim gibi neden bir Apple Watch'unuz olmasın ya da Apple Watch'unuz varsa neden daha verimli kullanmayalım? Bahsettiğim özelliklerden egzersiz, tabii ki halkalarımız, e, burada görüyorsunuz uyku özelliği, yatağı görüyoruz. E, çok güzel bir özelliği daha var sevgili e, izleyiciler. Onlardan biri de walkie talkie. Yani e, herhangi bir WhatsApp mesajı ya da normal mesaj atmadan çok hızlı olarak eklediğiniz arkadaşlarınıza ulaşabilirsiniz. Bu çocuğunuz da olabilir, eşiniz de olabilir. Burada ben birkaç en sık konuştuğum arkadaşlarımı eklemişim. Onlarla, eğer onlar da açtılarsa bu uygulamayı e, aktif olarak kısa cümlelerle haberleşebiliyorum. Özellikle trafikte birbirimizi takip ettiğimiz zamanlarda bu çok işe yarayan bir uygulama. Yine buradan e, saniye ayarlayarak kolunuzdan selfie çekimlerinde çok yararlı olabiliyor. E, ve tabii ki kalp ritminizi, kalp atış hızınızı ölçebilirsiniz. E, mesela şu anda ben tıkladım ve ölçüyor. Kalp atış hızım dakikada yetmiş yedi. Burada tabii ki çalıştığınız bankaları görebilirsiniz, mesajlarınızı görebilirsiniz ve tabii ki maillerinizi geldiğinizde sizi uyardığını görebilirsiniz. Apple Watch'un güzel özelliklerinden biri de aslında yine sağlığımızı kapsayan ses ölçümü. Maruz kaldığımız sesin desibelini ölçen bir uygulaması var. Şurada kulak işareti var. Tıkladığımızda şu an bu düzeyde sese uzun süre maruz kalmak işitme duyunuzu etkilememelidir şeklinde bir bilgi vermiş bana. Ee, burada seksen desibelin üstünde sese tekrar tekrar ve uzun süre maruz kalırsanız işitme duyunuza zarar verir diye e, bilgiler verilmiş.
Ve şu anda kendi sesimi işittiğim için gördüğünüz gibi hareketi görebiliyorsunuz, buradaki, e, hareketi. Bu da aslında yine güzel bir özellik.
Kanala ilk kez geldiyseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.